bak. Bir taklanmak sanki. bir vlog çekmek istedik. annem de olacak. İşte bir şey o pıtı pıtı falan yapacağız. Pek deme de. Yasındadır, ya, ya şundandır ya bunda helvacının kızından. Açık çıktı ya sen söylüyorsun. Ben sayıyorum. Ben. Hadi. hadi saklanın. Nereye sayacaksın? Şuraya. Tamam say. Şelere dikkat et. Hadi hadi. 1, 2, 3, 4. Oldu mu? Oldu mu? Sevap vermediklerine göre saklandılar. Işığı da kapatmışlar. <gülüyor> Nasıl yapıyor? <laughs> Dur. Aa! İkra sobe, atel de sobe. Önce ki kimi gördün? Önce Asır'ı gördüm. Tamam, o zaman Asır sayıyor. Önce sen bir... say. Anne <laughs> <laughs> seni gördüm. Yine mi ben? Evet. evet. Ama cevap verin tamam mı oldum dediğimde. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Dokuz, on. Oldu mu? Oldu mu? İkra. <laughs> Sobe. <gülüyor> <gülüyor> Asen. <gülüyor> Sobe. <gülüyor> <gülüyor> evet İkra. ya Allah. Tamam, hadi hadi hadi. <laughs> Asen, evet. Asen. Anne Kuş, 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 kuş. <laughs> Önce benim mi sohbet edin? Sen mandıra Seni bu <laughs> sadece Aynı anda buldum sizi. Aynı anda ikinizi de gördüm. O zaman o piti bitti. Ya şimdi hatırlayalım. Ne yapıyorsun? Aset bak Aset çıktı yalnız Sen sayılır. Tamam al devam. Sen çok saymadı. Ateş saysa olur mu? He? Yok ben sayarım tamam, hadi. 1 2 3 4 Haydi oldu mu? 15 16 17 18 19 20 Tamam mı devam mı? Tamam. Hep aynı yer sanki başlar. <laughs> Buldu. <laughs>